Gain'in yeni dizisi. Neler söylemek istersiniz? Melisa Hanım, sizle başlayalım.
Efendim çok teşekkürler. Biz çok heyecanlıyız. Dizimiz yarın başlıyor. Çok mutluyuz. Sevgili yazarımız, yönetmenimiz gelmedi galiba. <laughs> Kaçtı.
Nerede yönetmen?
<laughs> Yönetmenimiz henüz gelmedi. O yani bir arada çalışmaktan inanılmaz keyif aldığımız ve yani hep bu iş özelinde de şey söyledik. Her sette denir ya, aile gibi olduk, birbirimizi çok sevdik, aşırı keyif aldık filan. Biz ciddi anlamda işin ortasına geldiğimizde ya ekip dağılmadan yeni bir senaryo var mı diyeceğimiz noktaya gelmiştik. Çok mutlu çalıştık. Birbirimizin dilini çok iyi anladık. Ben
Farklı bir senaryo. Nasıl dahil oldunuz diziye? Bu süreçten biraz bahseder misiniz? Siz buyurun Erkan Bey, siz başlayın, devam edin.
Sağımda görmüş olduğunuz hanımefendi. Yıllardan beri tanıdığınız ve rüştünü ispat etmiş bir oyuncu. Hepimizin sevdiği ama aynı ölçüde de kalemi de hocam lütfen.
Evet, Türkan Hanım.
Kalemi de çok güçlü olduğu için.
Evet. Giriş yaptı.
Buyurun.
Evet, hoş geldiniz.
şöyle
Ya ben canım çok iyi. Ben böyle dursam olur mu? Oraya mı geleyim? Nasıl yapalım?
evet yani güzel olur.
Biz aslında sizi ortaya alsak önce, sizin düşüncelerinizi de alsak, hayırlı
Evet.
Oo, o kadar.
olsun desek.
Eyvah eyvah.
<laughs>
Devinci.
Deminden bahsediyordum.
Ne kadar güzel bir hikayemiz olduğundan bahsediyor.
Evet, tam başlamıştık.
Evet.
Hemen sizden alalım. Nasıl bir dizi geliyor? Oyuncu kadrosu karşımızda muhteşem.
Valla çok eğlenceli, izlemekten keyif alacağınızı düşündüğümüz seyircilerimizin de bir dizimiz başlıyor yayında. Bu gördüğünüz birbirinden kıymetli, değerli arkadaşlarımızla ve çok yetenekli yazarımız Devin'le bir yaklaşık tam bir yıl önce bir yolculuğa başladık. Bir yıl oldu. Geçen yıl tam bu aralar setteydik. Çektik, montajladık, bitti. Yarın akşam da herkesin huzuruna çıkıyor.
Hayırlı olsun diyelim. Ertan Bey, siz devam ediyordunuz.
Çok mersi.
Buyurun. Siz neler söylemek istersiniz?
Yok aynen yani çünkü bir iş, bir senaryo hele ki bir oyuncunun elinden çıkınca daha bir anlamlı oluyor, daha kolay oluyor ulaşabilmek manaya diyelim. O yüzden hani lütfedip de hocamla beraber beni de seçtikleri için müteşekkirim.
Hayırlı olsun diyelim.
Önümüzdeki maçlara hep beraber bakacağız.
İnşallah neler söylemek istersiniz? Kaleminiz konuşuluyor.
Evet, bakalım. İnşallah izleyenler de beğenir. Yani işte benim böyle bir zamanda bir senaryo yazmaya hevesi <laughs> oldu diyeyim. Öncesinde 10.000 adım vardı, biliyorsunuz. O da Gain'de. Yani çok şanslıyım. Böyle bir ekiple çalışıp işte hem Türkan'ın yönetmesi hem böyle oyuncularla oynamak, çok ballı birisi olduğumu düşünüyorum.
Gerçekten yani herkese nasip olmayacağını düşünüyorum. Başından itibaren çok böyle problemsiz, herkesin çok severek çalıştığı bir iş oldu. Umarım izleyenler de sever. Yani herkes çok büyük bir emek verdi. Çok neredeyse böyle kendini adayarak çalıştı. Bu da herkese nasip olacak bir şey değil. O yüzden ben hep ne kadar şanslıyım diye düşünüyorum. En çok söyleyeceğim şey bu olur herhalde.
Peki, teşekkürler. Celil Bey, neler söylemek istersiniz? Biraz karakterinizden de bahsederseniz bize.
Yok çok ben yaklaşırım. Ben yaklaşırım.
Nasıl bir dizi geliyor, nasıl bir Celil Nalçakan izleyeceğiz?
Ya ben çirkin falan.
<laughs>
<laughs> Ya ben çok doyamadım açıkçası. Çünkü çok bulabildiğimiz bir şey değil. Böyle hediye sandığı gibi roller. Lütfettiler sağ olsunlar. Ben de elimden geleni yapmaya gayret ettim. Açıkçası hakikaten böyle klişe üstüne klişe olacak ama çok ben çekerken çok eğlenmedim ama çok mutlu oldum. Çok eğlenceli bir karakter <laughs> değil. Ama hakikaten şahane bir deneyimdi benim için. Tam böyle ah ne güzel derken de benim adıma paydos. <laughs> Yani benim için çok hakikaten hevesli bir, hevesle bekliyorum yani. Güzel oldu.
Hayırlı olsun diyelim. Tekrar Melisa Hanım size dönersek, saçlar galiba takma mıydı orada yoksa sonradan kestiniz mi?
Gözler lens. <laughs>
<laughs>
Saçlar peruk. Peruk zaten bu işin aslında <laughs> yani sen anlatmak ister misin? Bütün sahneler boyunca o peruk başroldeydi. Bezdirdi bütün ekibi, özellikle yönetmenimizi. Benim elim sürekli şurada. <laughs> Ya bir daha yapar mısın?
Biraz şey zor, hazırlığı zor o peruğun. Çok uzun zaman alıyor. Bizde çok fazla geniş zamanımız yoktu. O yüzden peruğun hazırlanması, takılması çok zaman aldığı için biraz yükseliyordu ve sürekli Melisa peruk aşağı çekiyordu. Sürekli Melisa elini çek, Melisa, Melisa perukla oynama gibi bir peruk gündemimiz vardı yani sürekli.
Dizinin galiba en zor sahneleri peruk sahneleri oldu. <laughs>
Evet.
Evet, maalesef.
Maalesef.
Peki siz neler söylemek istersiniz? Hayırlı olsun. Biraz ağırdır.
O neymiş ya?
<laughs> Ben de çok keyifli ve çok mutluyum. Deminle beraber yaptığımız bir tiyatro oyunundan tanışıyorduk. Ben gerçekten normal hayatta da aşırı gülüyorum <laughs> kendisine. Bence çok tatlı, çok mizahı da çok güçlü bir iş yaptık hep beraber. Böyle kadın ağırlıklı bir işte olmaktan da çok mutluyum. Yani bence Melisa'nın zarafeti, aynı zamanda Türkan Hoca'nın zarafeti bütün sete yansıdı ve çok keyifli bir set geçirdik gerçekten.
Ay çok teşekkür.
Harika, hayırlı olsun. Siz neler söylemek istersiniz?
Ben başka bir boyutunda ele alacağım galiba. <laughs> Ya biz oyuncular bize verilen görevi sonuna kadar yerine getirmekle yükümlüyüz ama prodüksiyonel anlamda aslında çok teşekkür etmek isterim ben yapım grubuna. Çünkü sadece rol değil, rolü ifa ettiğimiz mekanı ve o ortamı bize sağladıkları için gerçekten ben önce yapım grubuna, sonra bütün arkadaşlarıma çok teşekkür ederim.
Peki son olarak dizi 8 bölüm yarın yayınlanıyor. İkinci sezon için hazırlıklar var mıdır? Bunu da kime sorayım? Hanginiz cevap vermek isterseniz.
Gain'e soralım.
Yine sorun.
Onlar içeride masaları var.
Evet.
Birlikte gidelim mi?
<laughs> Finalde o zaman
Lütfen olsun.
Bu arada ben Necati Akpınar'dan da bahsetmek istiyorum.
gidelim.
Çünkü bu işi ilk böyle bir küçük hikaye yazıp götürdüğümde o çok ilgilenmişti, sevmişti. Sonra oradan iş bugünlere kadar geldi. O yüzden
Onu anmadan, evet.
Evet.
Necati abiyi anmadan onun emeği çok büyüktür bu işte. Hani en çok onun en çok beğenmesini istediğim insanlardan biri de odur ve çok da beğendiğini söyledi. O yüzden çok mutluyum. Yani hani Necati abi olmasa belki bu iş olmayacaktı, öyle söyleyeyim size.
O inanmasa, o
Evet.
Ona da selam olsun buradan.
inanmasa olmaz.
O zaman Fer hayırlı olsun. Yarın Gain'de çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür.
Bir